Arkadaşlar eski videomuza devam arkadaşlar. LOL açıyoruz bu arada. Ve iki tane labubu, bir tane daha LOL kutusu arkadaşlar. E, video yanlışlıkla kapanmıştı, o yüzden yapamadım. Arkadaşlar şöyle bir kulaklığımız var. Arkadaşlar bence bu çıkacak. Çünkü arkadaşlar yani çok belli olmuyor mu? Çok belli bence. Arkadaşlar ama bu çok saçma değil mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar ben niye çok saçma diyorum arkadaşlar. Çünkü çok vıcık vıcık. Ya kar vıcık mı? Ya bunu kar olarak koyduklarını anladım arkadaşlar da. Ya kar vıcık vıcık mı anlayamıyorum ben. Allah Allah, çok saçma. Evet arkadaşlar şöyle bir biberonum çıktı. Böyle arkadaşlar bakar mısınız yani aşırı o kadar saçma ki baksanıza. Aa! Lolümüz belli bile olsa yani gösteriyorum lolüm. Hazırsınız. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet açıyorum. Açtım. Çok yırttım ama. Bekliyordum zaten. Çok bekliyordum. Arkadaşlar ilk defa böyle bir seriden aldığım için arkadaşlar böyle yoktu. Arkadaşlar lolümüz. Arkadaşlar ve adım Figure Eight. Arkadaşlar ve o sırada bize Vine Point. Sugar da çıkabilir burada. Ben Sugar'ı istiyorum. İkinci lol. Arkadaşlar altın efsanevi olabilir. Arkadaşlar heyecandan gebereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim çıkabilecek olanlar. Arkadaşlar şu benim istediğim çıkar ya da şu en en özeli. En özeli veya şu istediğim çıksın. Arkadaşlar burada çöplerin ne kadar fazla olduğunu gösteriyor. Dırırın. Başlıyorum. Arkadaşlar sanırım Madame Queen arkadaşlar. Niye söyleyeyim mi? Arkadaşlar Madame Queen en özel falan değil. Yani normal. Ve arkadaşlar şimdi paketleri açıyoruz. Yani artık pek merak etmiyorum arkadaşlar. Böyle bir soluk. Ondan sonra zaten beklendik bir kıyafet. Böyle bir kıyafet. Ondan sonra bu ayakkabıdır. Ee, Madame Queen ayakkabısı. Ve son, ay yok son değil. Böyle bir bilezik. Ve son olarak gözlük. Direkt söyleyeyim, gözlük. Böyle. Ve en en son olarak lol. Bu kadar. Hoppala. Çok belliydi. Çok. Giy. Evet arkadaşlar giyildi. Şöyle lol.
Çok tatlış değil mi? Hı. Madam Queen. Ve arkadaşlar çıkan lollerimiz bu. Arkadaşlar bunun eline koyulmadığı için biberonun yanında. Arkadaşlar bunun gözlüğünü unuttuk. Ve ve hadi deririn. Şimdi arkadaşlar labubuyu geçiyoruz. Şimdi labubulara geçiyoruz. Arkadaşlar burada şöyle bir karar aldım. Labubuları shorts videosunu yapacağım. Arkadaşlar yani şuraya tıklayıp yani şuraya tıklayıp arkadaşlar e, shorts videosuna geçip labubu açımını izleyebilirsiniz. Görüşürüz, bugüne bu kadar.